Hiçbir şekilde istediğimiz oranda Sarız büyüyemedi. Bunun zaten anlamaya, fazla çalışmaya gerek yok. Neden? Çünkü bir ilçede trafik ışıkları yoksa o ilçe ilerlememiştir, genişlememiştir. Ve dokuz yüz yirmi iki ilçeden oluşan Türkiye Cumhuriyeti'nin trafik ışıkları olmayan zannediyorum tek ilçe Sarız. Sarız'ın öncelikle istihdama ihtiyacı var. Göçü engellememiz lazım, bu bir. İkincisi konut sorunu aşırı derecede başlı başına bir dert Sarız'da. Çünkü yüz yirmi beş kilometre mesafesi, yüz on beş kilometre mesafesi olan Sarız ilçemizdeki memurlarımız günlük gidiş gelişler yapıyorlar. Bugün Sarız gibi bir ilçemizde kira sekiz milyar dokuz milyar olursa bu neyi gösterir? Konut eksikliğini gösterir. Bizim e, birinci ve asli görev olarak kendimize adlandırdığımız e, yapılaşma ve konut çalışmalarına birinci sırada ağırlık vereceğiz. E, yapılan görselden öteye gitmedi. Yapılan yerlerinde zaten eksik noktaları var. Köylerimiz yeteri kadar hizmet alamadı. Kapalı kanal sulama sistemi yapıldı, doğrudur ama bir de bunun cazibelisi var. Cazibelesini biz yapamadık. Sulu tarıma geçiremedik. Gölet projesi denildi, o da olmadı. Bu gölet Sarız'ın zaten hayali. Türkiye genelinde büyük bir sıkıntı olan bu konut ve yapılaşma. Bizim bölgemiz Sarız'da dikey yapılaşma değil, yatay yapılaşma yapmak zorundayız. Yatay, yani e, devletimizin belirlemiş olduğu üç kat, beş kat bunun üzerine çıkmak değil de biz yatay projelerle geleceğiz. Yatay, yani en fazla iki kat olsun diyoruz. Çünkü biz deprem bölgesine yakın bir bölge ve şu anda da yedi yüz on iki tane yanlış hatırlamıyorsam ağır hasarlı bina var. Sonra AFAD yetkililerinin gidip tekrardan bu ağır hasarlı binaları tekrar eksilttiği noktasında şeyler geliyor. Yanlış bilgi vermeyeyim. E, şikayetler de geliyor ama onu araştırmadım. Araştırdıktan sonra değerler doğru bir şekilde bilgi aktarırız halkımıza. Sarız'da kozmopolitik bir yapıya sahip. Mesela Çağşak'ta bizim yoğurt festivallerimiz vardı. Biz onları geri canlandıracağız. Kilim festivalimiz vardı. Onları canlandıracağız. Yayla şölenlerimiz vardı. Onları canlandıracağız. Bugün e, yayla şöleni yaptığımız basit bir olay değil. İki gün sürüyor Salih Bey.
Evet.
Oraya e, en az katılım noktasında yirmi yirmi beş bin insan gelecek. yirmi yirmi beş bin insanın bir ilçeye iki günde bırakabileceği nakit parayı düşünebiliyor musunuz?
Ciddi bir rakam. Ve turistik amaçlı gelecek.
Yani insanlar kültürünü yaşayacak, geleneklerini görecek.
Öyle değil mi? Koltuğa oturduğunuz anda vereceğiniz ilk karar, bunu düşündünüz mü? Bunun hayalini kurdunuz mu hiç?
İlçe konseyi kurmak. Esnaf odamızla, ziraat odamızla, encümenlerimizle sağ sol gözetmeksizin, bütün halkı kucaklayarak, oy veren vermeyen gözetmeksizin bu insanlarla beş yıllık süreçte doğru istikamette yürüyebilmek adına iletişimi güçlü tutup birlik ve beraberliği sağlayıp o güzergahta devam edip Sarız'ımıza hizmet edeceğiz. Biz seçildiğimiz zaman ben olmayacak, Başkan Öcal Arslankaya olmayacak, Sarız kazanacak. Sarızlı kazanacak. Hepimiz başkan olacağız. Herkes söz sahibi olacak. Biz kazanmaya gidiyoruz amcaoğlu. Onun için şimdiden Baki Bayrak Beyefendi'ye biraz önce de söyledim. Yapmış olduğu hizmetlerden dolayı teşekkür ederiz. Bu bir bayrak değişimidir. İnşallah o bayrağı devraldığımızda daha ileri götüreceğiz.